Techno Set kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu aralar popüler olan A L Covers nasıl yapılır bunu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Arama sekmesine Banger yazıyoruz. Yazdıktan sonra zaten direkt üstte de çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Yükle diyoruz. on iki megabayt bir şey zaten arkadaşlar, hemen yüklenecektir. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi aç'a tıklıyorum. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı açtıktan sonra reklam gelecektir sizin karşınıza. Eğer ücretsiz kullanmak istiyorsanız sol üstte çarpı var, oraya tıklayacaksınız ve karşınıza böyle bir yer gelecek. Evet arkadaşlar, ben önceden denediğim için karşıma böyle bir şey geldi. Şimdi arkadaşlar aşağıda da gördüğünüz gibi yeni cover yazıyor, buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar YouTube'dan istediğiniz şarkının bağlantısını kopyalayıp bu YouTube linki yazan yere yapıştıracağız. Hemen arkadaşlar yapalım. Ben Tarkan'dan Dudu şarkısını koyacağım. Bu şarkının arkadaşlar bağlantısını hemen kopyalıyorum. Bağlantısını kopyaladık. Uygulamaya giriyorum. YouTube linki yazan yere yapıştıra basıyorum. Devama basıyorum. Şimdi karşımıza böyle bir yer geldi. Burada bir sürü ünlülerin, çizgi film karakterlerinin, Hulk olsun, Ronaldo olsun, Müslüm Gürses olsun, Donald Trump olsun, ünlü isimlerin olduğu bir yer geldi karşımıza. Arkadaşlar istediğiniz kişinin sesini istediğiniz şarkıya uyarlayabiliyorsunuz. Ben şimdi buradan Müslüm Gürses'i bulup Tarkan Dudu şarkısını Müslüm Gürses'e uyarlayacağım. Eğer arkadaşlar cover'ınız hazır olduğunda size bir bildirim gelmesini istiyorsanız buraya kendi e-posta adresini yaz- yazıp bana bildir sekmesini açık yaparsanız size cover hazır olduğunda bilgi gelecektir. Şimdi devama tıklıyorum. Evet arkadaşlar, Tarkan Dudu yazıyor. beş dakikası var diyor. Bu iki üç dakika içinde şarkıyı size hazır edecektir. Bakalım ne gibi sonuç çıkacak. Evet arkadaşlar, yapay zeka şarkıyı hazır hale getirdi. Tarkan Dudu şarkısını Müslüm Gürses'in sesiyle uyarladık. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar şarkıyı full versiyon izlemek istiyorsanız share full versiyona tıklayacaksınız. Eğer kısa bir şekilde dinlemek istiyorsanız da share short versiyona tıklayacaksınız. Arkadaşlar ben şimdi telif yememek açısından share short versiyona tıklayacağım.
Ne yapsa inadına aşk dövüyor. Kara kara düşündürüyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Ee, Tarkan Dudu şarkısını Müslüm Gürses sesini uyarladık. Dediğim gibi tekrardan uzun bir şekilde dinlemek istiyorsanız üsttekine, kısa bir şekilde dinlemek istiyorsanız da alttaki sekmeye tıklayacaksınız. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.